Herkese merhabalar, sevgiler. Apron'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Galatasaray'ın yeni sol beki Jakobs'u konuşacağız. Kıyıcı hocam, ne habersiniz?
Sağ ol Koraycığım. Seni karşımda görmek çok mutlu etti beni.
Bilmukabele. Siz Osimhen uçağı takip ederken maalesef Jakobs maçı izleyen adam şu an <laughs> kamera karşısında.
Ama sanki transferin de en cafcaflı kaymak kısmı da burası değil mi? Ne düşünüyorsun? Son günler.
Aynen abi. Aynen. Bir ortalarda siz tatildeyken bir hızlıydı. Sonra herkes tatilden dönünce son bir hızlandı. Zaten video yayınlandığında sanırım kadroları teslim ediyor olacağız. O zaman da birileri daha eklendiyse hemen maçlarını izleriz. Ben menüyü vereyim yine. Önce oyuncuyu tarif edeceğiz. Çünkü hani ben Senegal'de de çok izledim bunu. Monaco'da oynadığı toptan farklı bir şey oynuyor orada. İkisini karşılaştırırız. Köln'le karşılaştırırız oyuncuyu. Çünkü Galatasaray Köln'den memnun olmadığı için yolladı, kiraladı. Yerine zorunlu satın almayla bu oyuncuyu aldı. Ne farkları var bakacağız. Sonra Galatasaray'a ne katar? Galatasaray'ın dizilişine ne etkisi olur? Hangi dizilişte daha iyi oynar onu konuşacağız. Ondan sonra da maliyetiyle biraz saha dışıyla puanı vereceğiz. Önce bir ekşi sözlük tanımıyla başlayayım abi. Orada diyorlar yani tanım olmadı mı siliyorlar entry'yi. Burada da öyle yapalım. Abi oyuncu hızlı, atlet, defansif özellikleri iyi. Hücuma da çok çıkan yani gittili geldili iyi bir sol bek oyuncusu. Ben böyle tanımlarım bu oyuncuyu. Köln'den bence daha iyi. Hem yani savunma farkındalığı çok daha iyi. Oyuncu sadece atlet değil, savunma yapmayı da biliyor. Monaco maçlarını izleyen arkadaşlar çok üçlü beki olarak gördüler. Ben Senegal'de dörtlü de gördüm. Senegal'in hocası Aliou Cissé biraz savunmaya yönelik bir oyun oynatır. Böyle Fransa milli takımı gibi oynamaya çalışırlar. Orada da gayet disiplinli, çok az hata yapan bir savunma oyuncusuydu. Burada tabii ki sezonun hani kamp geçirmeden geldi Galatasaray'la. Birkaç tane hata, kişisel hata falan olur ama Köln'den daha iyi savunmacı olduğu abi direkt görünüyor. Oyuncu zaten Köln'ü Almanya 2. Liginde izledik, test ettik, getirdik. Bu oyuncu Fransa'da oynuyor. Form durumu da çok iyiydi. Yani ayın takımına seçilmişti. L'Equipe'in o ligde Lig 1'in ayın takımını seçiyorlar ya, orada seçilmişti oyuncu. Boy uzun, sırım gibi, atlet, hava toplarında çok iyi. Hep hava topu istatistiklerinde tepelerde, 90 dakikaya bölünenlerde. Savunma oynayan takımda da iş görür, hücum oynayan takımda preste de iş görür. İkisini de ayrı ayrı izledik oyuncuyu. Okan Hoca bence ihtiyacı olan bir beki bulmuş ama bence biraz fazla bonservis vermiş Galatasaray. Hani zorunlu satın almaya. Çünkü bir abi oyuncu topsuz bindirmede çok iyi. Gidiyor, sürekli gidiyor. Hep en çok orta açan oyuncu. Hep en çok top kesen oyuncu ama topu ayağına aldığı zaman kabiliyet yok. Ya ben 10 milyonluk 9 milyonluk bekle bir sallansın devrilsin beklersin ya, böyle bir oynasın beklersin. Mesela Jelert 21 yaşında, o maliyeti anlayabiliyorum ama Jakobs 25 Galatasaray için çok değerli. Çünkü bu profil bek bulmak da kolay değil. Hele Monaco'dan falan. Ama çok bindiriyor. Tam hani önde prese de gidecek. Tam Okan Hoca'nın seveceği bir oyuncu. Ben top kontrolünü beğenmedim pek. Top biraz böyle ayağından sekiyor gibi oluyor.
Bir de kısa paslarda Alverde Verkaç'ı çok iyi yapıyor kanatta ama oyun kurarken çok güvenmem. Hani Abdülkerim yerine sol stoper oynar mı yazmış birkaç arkadaş bana Twitter'dan. Ben hani hoca o toplara girer mi bilmiyorum ama bir de Oosterwolde'ye çok benzetmişler. Gerçekten savunmada yapışıyor rakibine. Ama sol stoper oynatmam, sanki daha çok hücuma gönderirim gibi oyuncuyu. Tanımda Galatasaray'a ne kadar da daha çok paslaşırız. Bence üçlü beki oyuncu. Üçlü savunmada Senegal'de dörtlüde de izledim. Üçlü savunmada çiçek açmış çocuk. Yani çok daha fazla gitmiş. Senegal'de çok çıkmıyordu. Burada çiçek açmış, gitmiş gelmiş. Galatasaray Köln'ü alırken savunmada Jakobs gibi olur diye hayal kurup almış. Köln olmadı. Bu çocuk abi hazır. Savunmada rakibe yapışma iyi, hava toplarında yer tutma iyi, düşene gitmesi iyi.
Şimdi arkanda da izliyorum mesela o ilk temaslarda.
Aynen. Mesela direkt abi bak. Kontak hep var. İnce uzun oyuncu. Şey yapmaz. Bazıları çok kontağa girmiyor. Bu öyle değil. Bu temas bağımlısı. Galatasaray'a da öyle oyuncu lazım abi. Sacha Boey'un geldiği dönemden çok daha iyi Galatasaray'a. Gittiği dönem kadar iyi değil henüz. Hani 25, 26, 27, 28 burada oynayacak. 4 yıllık bir kontrat diye biliyorum. Oralarda biraz daha gelişir mi? Gelişir. Ben Galatasaray'ın bu oyuncuyu 20 milyon euroya falan satacağını sanmıyorum. Ama Galatasaray 5 sene saha dışı bir derdi tasası olmazsa, çünkü biraz particilik falan varmış. Bence Monaco'da yaşayan her futbolcuda biraz particilik vardır yani.
Okan Hoca sen bizle gel der ya. Parti yapmak istiyorsan bize söyle der yani.
<laughs> Aynen bu.
<laughs>
Jakobs'um hoş geldin. <laughs> Ondan sonra hani Galatasaraylıların hani Rams Park'ta o VIP tribün mü o? Bench'in arkası. Orada izleyenlerin bayağı gittisinden geldisinden keyif alacak.
Tam onu sana soracaktım şimdi. Galatasaray mesela iç oyuncusundan Torreira veya işte Sara veya Demirbay 11'de ise orada bir atak olgunlaştırması başlatıyor ya mesela. O koridorda kendisini unutturup da hani Ergün Pembe bunu çok yapardı. Top önüne aldığında bir dürterdi. Hakan Ünsal da bazen prime zamanında yapardı.
Hı hı.
Bir dürterdi ve o koridora bir 30 metre 40 metre topla ilgili türbünü ayağa kaldıran, o VIP türbünü ayağa kaldıran, bench'in yanındaki türbünü ayağa kaldıran bir opsiyon kullanırdı. Sanki Jakobs'ta da hücumda bilhassa bu maharetler var gibi.
Var abi ama Ergün Pembe'deki o yumuşaklık yok. Bu alıyor, bam diye vuruyor gidiyor. O haller hakikaten Oosterwolde'ye benziyor biraz. Bunun için de çok güzel yere geldin. Bence yani Galatasaray hem Jelert'i hem Jakobs'u dörtlü savunmada kullanmak biraz bence lüks. Savunmaya da çok yük bindirir. Bir de bu oyuncular ayakları düzgün ama oyun kurucu oyuncular değil. Bu oyuncular rakip sahada risk alabilecek, kendi sahasında top kaptırma ihtimali olan oyuncular. Bence Galatasaray zaten bu artık 3-5-2 ve türevlerini oynayacak. Jakobs'un olduğu kanatta sahanın sol tarafında bence ona pas atacak iyi bir pasörün sol iç oynaması lazım. Nereden verelim örneği? Inter'den verelim. Hakan, Mkhitaryan, Barella oynuyor ya. Mkhitaryan ve Hakan daha bilekleri yumuşak, daha iyi pasör oyuncular. Mkhitaryan mesela solda oynuyor. Di Marco'nun orada oynuyor. Sara'nın da bence solda oynaması lazım. Çünkü Sara hem arayı çok iyi gören, iyi top atan Hem de ceza sahasına çok giden bir oyuncu. Jakobs'u topu verip de birebir de ne yapacak diye beklememek lazım. Yani spikerin Jakobs, Jakobs, Jakobs dememesi lazım. Jakobs orta, Jakobs şut. Yani 2'de 3'ten sonra o top kaybına dönüşebilir. Ama oyuncu da şeye bayıldım abi. Monaco'yu zaten çok izliyoruz ya. Hani Caio Henrique de oynasa, Jakobs da oynasa benzer topu oynuyor. Top kaptırmaktan imtina eden oyuncular bunlar. Geri koşmayı hiç sevmeyen bir takım Monaco. Çünkü Ben Yedder'ler, Men Yedder'ler, Volland'lar falan önde kalsın istiyorlar o top. Ve yine üçlü oynadıklarını çok gördük. Jakobs beklediğimden, yani Senegal'de gördüğümden Monaco'da çok daha dikkatli, işte orta açarken falan penaltı noktasına yerden kesen, daha top kaptırmaktan imtina eden, topun kıymetini bilen bir oyuncu. Normalde bu kasa bekler, gider kaptırınca da basar alır ya da faul yapar. Bunu biraz daha yumuşak gördüm Monaco maçlarında. Ama yine oyun kurarken güvenmem yani, onu söyleyeyim. Sol bek Jakobs, sol stoper ayağı iyi bir oyuncu. İşte Hermoso gelmedi ama o kasa bir stoper. Abdülkerim kendine gelirse o da olur. Sol içte iyi bir top atıcıyla, yani iki tane ayağı düzgün oyuncuyla bir şirket kurarlarsa ama çok güzel olur.
Yani çalıştıracaksın diyorsun. Bundan verim sağlamak için iç oyuncusu çalıştıracak.
Aynen abi. Biz bir amatör küme maçına gitmiştik böyle. Küçük bir delikten girebiliyorduk Balçova'da termalde otururken. Bir tane 10 numara göbekli bir abi vardı, tamam mı? Sağ kanadı sevmiyordu şimdi, küfürlü bir şey söylüyordu. Ben bunu bayıltana kadar uğraşacağım dedi bize bakıp. Böyle biz de kardeşimiz iki tane bıdık böyle duruyoruz. Abi önüne bir attı, adam koştu. Önüne iki attı, adam koştu. Üç attı, kesildi herif, bayıldı hakikaten sağda. <laughs> Bunu öyle sürekli koşturmak lazım. <laughs> Harbi bayıltmıştı adamı. Öyle sürekli koşturmak lazım. İstatistikleri o açıdan çok iyi. Ya Lig 1'de ne bekler var abi, işte lokolar mokolar, en çok orta açan, en çok top kapan 90 dakikaya vurunca. Sadece Galatasaray'da maç sürekliliği Monaco'da yok. Monaco'da rotasyon oyuncusu olmuş. Bu oyuncunun fiziği kendine iyi bakmazsa çabuk gider. Çünkü çok atlet, küçük sakatlıklara çok teşne temas da ediyor.
Evet.
O yüzden abicim akşam çıkmana dikkat edeceksin. Sana Galatasaray iyi bakar. Sen seversin burayı. Zaten çok mutluydu transfer şeyinde. Ve güzel çalıştırır Galatasaray, hani yani şey yapmaz. Ulan bunu mu aldık 10 milyona demeyecek bir oyuncu olduğunu sanmıyorum. Benim gördüğüm oyuncu gayet kalite bir oyuncu.
Peki Zaha ve Kerem'in ayrılığından sonra muhtemelen zaten Galatasaray için düşündüğümüz diziliş formasyonu beşli bir hat. Oradaki arka kanat bek pozisyonu olacak. Bu denklemde yani Zaha'nın da tabii ki uyumu biraz sıkıntı, adaptasyonu sıkıntılı bir süreçti. Kerem'le ilgili Köln önlü arkalı pek olmadı. Kerem biraz hani agresif ve çok geriye gelmek, uyum sağlanamayınca agresif oluyordu. Tek koridoru da böyle bir temiz bir başlangıçla Galatasaray formasıyla eğer alıp götürürse ben oradaki hayal gücünü yükselteceğini düşünüyorum. Özellikle Jakobs özelinde yani temaslı oynaması bir avantaj. Beşli'de mesela geçen sezon Monaco'da dediğin gibi izlediğim benim de maçlarda rotasyonda o beşliği teknik direktör o şekilde kurdu. Şimdi dörtlü başladı sezona, yeni sezona. Beşli oynarken de kötü bir Paris Saint-Germain maçı vardı. Dembele'ye yakalandı.
Evet.
Ki Dembele de biliyorsun yani oynamaz oynamaz bir yakaladığı zaman paramparça yapar. O da pek bir kıstas değil. Ama Preciado tarzı Galatasaray'ın başına hani ulan buna alsak mı etsek mi diye düşünülen sağ beklere karşı o koridorda da varlığıyla beraber Hayal ettiriyor yani. Ben burayı tutarım.
Evet abi.
Yemem buradan. Bir şeyi hayal ettiriyor.
Bir de şey mesela onu Monaco'da çok göremeyiz. Senegal'de o mesaj faulünü yapıyor. Afrika'da çünkü oyun biraz daha yavaş tempolu oynanıyor ya.
Evet.
Oradaki oyuncuları daha çok koşar biliriz. Ama Afrika Uluslar Kupası falan çok sıcakta oynandığı için tempo yavaştır. Orada selamun aleyküm ben geldim faulleri var. Mesela Preciado o maçta temas etmedi kimse abi.
Tabii.
Kafa oldu o maç. Bunda o işler yok. Bu yapışıyor. Gayet iyi. Savunmasını bayıldım abi oyuncunun. Yani çok fazla abartmak istemiyorum. Çünkü biz iyi maçlarından seçmek durumunda kaldık. Oyuncu çok formda geliyor. Geçen sene bu kadar formda olsaymış bu sene zaten bu fiyatlara gitmezmiş. Monaco bence yani hazır formdayken alabileceğimiz en çoğunu alalım gönderelim demiş. Bu sene çok iyi geldi oyuncu. Ayın 11 Lig 1'de sol beki.
Tabii.
Yani o yüzden de ben biraz dengeli yorum yapmaya çalışıyorum. Mesela Sara'ya bayıldım. Sara burada kötü gitse bile benim favori oyuncularımdan. Ama Jakobs'ta biraz daha dengeliyim. Jakobs'un vasat performansları da var geçen sene. Ama bu sene uçak gibi geliyor oyuncu.
Ki Sara da dediğin gibi yeni düzlemde Jakobs kanat bek oynayacaksa beşlide, Sara da eğer forvet arkası gibi bir serbest rol edinecekse Galatasaray oraya bir takviye yaparsa biz bu programı çektiğimiz zamanlarda Torreira'nın yanındaki gelecek orta saha oyuncusu önünde Sara, o senin Apron'daki bölümündeki çektiğin hayal ettirdiğin Sara'ya çok yaklaşıyor.
Evet abi ve şey yani aslında Jakobs'u konuşurken de işte diğer transferleri konuşurken de Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın sonradan gelen oyuncuları konuştuğumuz gibi olmayacak. Çünkü onlarda oyunu gördük. Fenerbahçe'de o 4-2-3-1, 4-3-3 kırması oyunu, 3-2-5'leri gördük. Beşiktaş'ta Van Bronckhorst'un sezon başından itibaren ivmeli ne hazırladığını gördük. Galatasaray sezonunu Eylül'ün ikinci haftası açıyor. 4-4-2 başladı. Young Boys'ta çok sıkıntılı bir süreç. Bu oyuncuları biraz değiştirmemiz gerekir demeye ikna oldular. Çok hızlı bir şekilde kadroyu boşalttılar ve çok hızlı bir şekilde kalite yüklüyorlar takıma. Ve diziliş değişiyor. Bir milli ara vakit var ve biraz yavaş bu oyuncular başlayabilir. O yüzden de biraz temkinli gidiyorum. Ama bu oyun oturursa iki tane atlet bekle, önünde iyi 3 orta sahayla, önünde iki tane müthiş forvetle yani Galatasaray taraftarı mest de olabilir ama kolay da değil. Yani şimdi Jakobs'un hazırlanması değil sadece mesele. 2 senedir şampiyon olan bir yapının değişip üçlü savunmaya dönmesini konuşuyoruz biz daha. Ve daha stoper falan da lazım muhtemelen. Galatasaray çok yani tünelin ucunda bir ışık var ama tünelde çok fazla manevra yapması gereken bir döneme giriyor. O yüzden yani oyuncular uygun bir plana mesela şey atmıyorlar. Transferin son günü Misimovic'ler falan değil. Bu oyuncular belli ki bir planın parçası. Jakobs o plana çok uygun bir oyuncu. Verirsin sol kulvarı tek başına gider gelir. Bence Jelert de öyle Kopenhag'da izlediğimiz. Ama zaman lazım. Bu zaman Galatasaray'da yok.
Yok yani. Fenerbahçeler, Menerbahçeler, PAOK'lar bunlar iyi oynanması gereken maçlar skordan bağımsız. Jakobs o zamana kadar hazır edilebilecek mi? Bu takımın taktiği o zamana kadar oturacak mı? Ben de merakla bekliyorum yani.
Peki şöyle bir örnek versem sana, şampiyonluk sezonu sonrası Okan Buruk'un United maçları da mesela Şampiyonlar Ligi'ndeki sınavlarda kadro kalitesine göre Başakşehir'le iyi bir futbol izletmişti bize Leipzig, United bu maçlarda. Hani Çayçara sağ bekte biraz kanat bek gibi oynuyordu. Klişe stoperde kalıyordu ya, sol stoperde üçlüyordu. Bazen Klişe tarafından bunu işletiyorlardı. Çayçara kalıyordu. Mahmut Tekdemir iki stoper arasına giriyordu Şikertel ve Epureanu'nun. Okan Hoca biraz hani Müller hatırladı var ya, biraz Müller hatırladı gibi kullanmaya başlar diye düşünüyorum artık. Ne diyorsun?
Abi bu oyuncuyu ben sol stoper oyun kurmaya getirmem. Ayaklarından korkarım. Topu alırken dertli. Şöyle bir yumuşak kontrol edip hemen topu çıkarması gerekiyor ya. Mesela Kayseri'nin oynadığı dönem o sol bek klişe şeydi abi. Yoyo gibi dönüyordu topla çocuk. Çok yumuşak bilekleri. Bunu bence çizgiye yollayıp biz o yani oraya gelmesin herhangi bir bek. Orada Abdülkerim iş görsün ya da iyi bir sol stoper alsınlar. Yani,
O zaman biraz evracılık oynayacak.
aynen. Gidecek gelecek abi. Şimendifer gibi bunlar gidecek gelecek. Zaten bu oyuncuların gidip gelmesi lazım. İçeride iki tane. Ya sen şimdi Galatasaray maçında stopersin. Rakip iki forvet çıkıyor. Biri Osimhen, diğeri Icardi ya da Batshuayi yani. Icardi sakat diye ya da diyorum. Hadi rakip biraz sert. İkinci forvet Mertens de olabilir. Yani sen daralmak zorundasın. Onu açmak için iki bekin sürekli gitmesi lazım. O yüzden de gerçekten çok heyecan verip yani ben Galatasaray değil bu takım, atıyorum Sparta ya Feyenoord'da olsa ben bu takımın dönüşümünü izlemeyi heyecanla beklerdim. Yine bekliyorum. Çünkü ortada böyle Atalanta benzeri müthiş bir şey de çıkabilir. Aman Allah ne izliyoruz biz de çıkabilir. Ama Jakobs Galatasaray için bence çok uygun bir bu oyuna. Konuştuğumuz o hani 3-2-5'e dönen Fatih Hoca'nın diyordu ya Hasan Şaş'a.
Bizi biliyorsun 3-2-5.
Bizim 3-2-5, o 3-2-5'e dönen ve bütün kaliteli oyuncularını kullanabileceği hayal ettiğimiz oyun için çok uygun bir bek. Yani çok çok güzel bulup almışlar.
Bana anlattıkların çok güzel kafamda şimdi oturdu. Galatasaray üçlüde hani beşlinin sol kanat bekini oynattığı oyuncuyu dörtlüye döndürürse daha da çok oyuncuyu zorlar gibi gelmeye başladı.
Aynen abi.
Yani bu yüzden hani üçlü 3-5-2 üzerinden Galatasaray veya 3-4-1-2 üzerinden çok da hani kağıt üstünde numarasal konuşmaya gerek yok ama bu formasyonda bir kön daha almadık.
Dikişler atar. Hı hı.
Temaslı oynaması falan çok avantaj. Burada da mesela Osimhen ve Icardi'nin olduğu denklemde de onlara da topu atabilecek bir adam aldık kurgusunu veriyor.
Evet abi. Mesela Senegal maçlarında ben izlerken ya bu çocuğun hücumu sıkıntı diyordum. Ama bak şunu söyleyeyim. Monaco'da çok iyi setler de var. Bu çocuk boş da alıyor topu. Alıp da iki kişinin mesela bu sene Köln tamam kötü oynadı. Sezona çok kötü girdi. Geçen seneyi de kötü bitirdi ama abi Köln topu alıyor, önünde iki tane adam.
Gelen yok, giden yok. Yani Zaha Elbel'de. İşte Mertens formsuz. Bu adamın pas atacağı adam yok. Sara zaten yeni 60 metre adam kovalamış. Gelemiyor. Böyle bir şeyde Jakobs da hücum edemez. Monaco'da abi öyle bir set var ki tak diye adam iki bekle stoperin arasına hayvan gibi giriyor. Güm diye kesiyor penaltıya. Ben Yedder fotoğraf çektiriyor topa vururken. Bunları yapabilmesi lazım Galatasaray.
Ki Young Boys maçında Köln çıktıktan sonra Demirbay 5 dakika Berkan'a yaklaştı. Devşirme bir oyuncuya. Hiç alakası olmayan bir Berkan bile 3 tane tehdit yarattı orada.
Aynen abi. Aynen.
Neredeyse Aktürkoğlu o zaman gol atıyordu. Demirbay da bir tane pozisyon buluyordu.
Aynen ve Galatasaray bunu 3-5-2'yi 3 tane orta sahayla oynamayacak her zaman zaten.
Tabii.
Atıyorum içeride rakip çok oyuncu kaybediyor. Transfer yasağı var diye örnek veriyorum. Kusura bakmasınlar. İçeride rakip Adana Demirspor diyelim. O zaman 3-4-1-2 oynar. Mertens de oynar.
Evet.
Icardi şeyi arkasında. O zaman zaten o Jakobs'la Alver'e girecek adam Mertens olur. Çok keyif, çok bak bal olur o takım yani.
Kesinlikle. Çok sever zaten Mertens öyle beke yaklaşıp da içeride kim var diye kafayı bir kaldırmayı.
Öf.
O ritmi yakaladığı zaman hani şeyi düşündürüyor abi bana. Galatasaray yanında Osimhen gibi flash bir transferin yanında sessiz sedasız gelen ama işini iyi yapacak bir asker edindiği izlenimi veriyor bana yani.
Aynen abi. Aynen. Galatasaray sahanın ortasındaki yetenekli oyuncuları konfor alanı sağlamak için iki tane, ben Jelert'i de o askerlerden biri olarak görüyorum.
Hı hı.
İzledik çünkü City maçında falan da. 21 yaşındaki bir oyuncu bu arada çok eleştirildiğini düşünüyorum. Daha vakti var. Çocuğun bence 3 ayı var daha. İki tane çok iyi asker aldı. Bu askerlere doğru görevleri verirse Okan, <laughs> işte Albay Okan Buruk, <laughs> başkomutanı diyelim Galatasaray'ın. O zaman çok keyifli bir şey izleriz ama oyuncu da bence bütün Galatasaraylıları mutlu edecek potansiyel var. Bakalım kinetiğe dönüşecek mi? Sezon içinde göreceğiz.
Güzel. Güzel bir tabir.
O zaman yorumları, beğenileri bekliyoruz.
Evet.
Apron'un yeni bölümlerinde daha transfer kapanmadı. Orada da bir sürü güzel oyuncu, iyi transferi izleyeceğiz. Sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın efendim.
Ağzına sağlık Koraycığım.
Abi ağzına sağlık.
Eyvallah.
Hoşçakalın.